Merhaba değerli YouTube kanalı alem, merhaba arkadaşlar. Galatasaray Trabzonspor derbisiyle karşınızdayım. Evet, öncelikle tabii ki bir Fenerbahçe olarak yarın da bizim Beşiktaş derbimiz var. Galatasaray'ın buradan puan bırakmasını, yenilmesini bekliyorum. Ya da bir beraberlik diyelim. Ben Trabzon 2-1 kazanacak diyorum. Artık Galatasaray yenilsin yeter. 3 yıldır şok olduğunda Galatasaray yenilmesini bekliyoruz, artık yenilsin. Eğer Galatasaray bugün bir puan kaybederse yarınki derbi bizim için daha güzel, daha anlamlı olacak, daha çekişmeli olacağını düşündüğüm için Trabzon'a buradan inşallah kazanır diyoruz. Ama maçın sonunda, videonun sonunda iyi olan tarafın kazanmasını, hakemlerin konuşulmadığı, kim hak ediyorsa onun kazanmasını da her zaman isterim. Kim kazanırsa kazansın, videonun sonunda da tebrik edeceğiz. Çok mesaj geldi. Ben bütün mesajlarınızı okuyorum arkadaşlar ve elimden geldiğince de sizleri isteklerini kırmıyorum. Trabzonsporlu kardeşimden bayağı bir mesaj geldi. Neden bizim plakamız yok diye. Evet, plakanız geldi Trabzonsporlu kardeşlerim. İkinci sıra sizde ve Trabzonspor plakasında bu detayı da verelim. Trabzonspor'un plakası da ikinci sıraya oturdu. Biz üçüncülerdeyiz. Nasıl çıkacağız birinci sıraya inanın ben de bilmiyorum. Hadi bakalım diyelim, fazla sözü uzatmayalım. Tepki videosuna geçmeden önce Enes İnamoğlu, Murat Yanas, JJ çok sevdiğim bir kardeşimdir. YouTube'un çok sevdiğim, YouTube'daki çok sevdiğim yayınlarımın bel kemiği diyebilirim JJ. Ve Amerika'dan bizleri izleyen Cimbomlu Barış'a kucak dolusu sevgiler, saygılar, selamlar diliyorum. Hepinizi çok seviyorum arkadaşlar. Hadi bakalım, sözü fazla uzatmıyorum. Trabzon 2-1 kazanacak diyorum. Tepki videosuna geçiyoruz. Haydi bakalım.
Savic'le mücadelesi vardı Osimhen'in.
Oha! O ne ya, bir dakika.
Pozisyon ekranlarınızda.
Bakayım, ayağına bastı sanki Osimhen'i.
Cihan Aydın durdurdu.
Göstersene bir daha. Osimhen penaltı bekliyor. Ayağa basma var bana göre.
Atışıyla tekrar devam edecek.
Aa bakayım.
Onana'ya bırakacak topu.
Abi buradan nasıl göreyim ya? Buradan nasıl göreyim arkadaşlar? Abi bir sıyırma.
Onana.
Yok, basmamış sanki ya. Arkadaşlar sanki basmamış gibi ya. Yani vermeyebilir, doğru karar. Tamam, vermeyebilir.
Savic.
Beyler olanı söylüyoruz. Penaltı ise penaltı. Beni bilenler bilir ama ben gördüğüm kadarıyla basma yok. Sıyırmış.
Uzun top şimdi Onana'dan.
Heh.
Sağ kanatta hareketlendi, o noktaya gitti Pina.
Senin top kontrolünün Allah belasını vermesin. Bu ne biçim top kontrolü ya?
Müdahale savunmada Lemina. Köşe vuruşu kazandı Trabzonspor.
Lemina'ya bak ya.
Trabzonspor'un az önceki kornerinde yaşananlar.
Haydi Trabzon, ilk yarı sendeyiz kardeşim.
O topun ayağına geleceğini sıyrılamadı Batagov'dan.
İlk yarı sendeyiz Trabzon.
Osimhen vurdu, Onana.
Lan oğlum tutun şu zımbızı. Tut şu Osimhen'i ya. Zımpacı mülayim bu ya. Adama bak ya.
Osimhen topu Trabzonspor kalesine
Hiç top görmemiş gibi bakıyor adam.
Atarsa Osimhen atar abi. Yine atarsa Osimhen atar. Adam her yerde ya.
Galatasaray'ın ilk isabetli şutu oldu bu.
Şu Osimhen'i bir kitleseler var ya. Galatasaray gol atamaz.
Trabzonspor kontrol etti şimdi. Geriye çıkarttı.
Lan oğlum oğlum!
Sane'den Barış'a, Barış havalandırdı şimdi.
Oğlum şu Sané'yi tutun, bu adamın ne yapacağı belli olmaz, bu dünya yıldızı ya.
Yunus'a tekrar. Torreira yükleniyor Galatasaray. Torreira vurdu. Üstten dışarı attı topu.
Bu Torreira'yı da tutun lan. Bu da ne yapacağı belli değil. Her an her şeyi yapabiliyor. Uzaklardan golü var bu adamın. Torreira'yı, Sané'yi, Osimhen'i, Yunus'u, Barış'ı tutun be.
Torreira şansını denedi. Tutturamadı çerçeveyi.
Bari ilk yarı sıfır bitsin ya.
20 dakika 0-0'la geçildi değerli izleyiciler.
İlk yarı sıfır bitsin bari abi. Biraz umutlanalım ya. Galatasaray etkili gelmeye başlıyor.
Onana. Yunus'a. Yunus.
Al.
Gol pozisyonu, Osimhen dışarıya.
Al.
Bayrakta havaya kalktı Osimhen için.
Bu zımbacı mülayim ne biçim bir adamsın sen ya.
Offside. Osimhen offside.
Bu ne biçim Osimhen ya. Hiç mi yorulmaz? Hiç mi bir maçta düşmezsin be kardeşim?
İşte Sara Barış böyle çarpıştı.
Bir kere kötü oyna ya.
Devamında Sane Yunus işbirliği.
Offside yok ha.
Yunus'un ayağından çıktığı anda Osimhen için offside bayrağı kalktı değerli izleyiciler.
Bana göre offside yok. Gerçi kötü vurdu ama offside değil bana göre. Şu zımbacıyı tutun ya. Galatasaray yokluyor.
Esası bir vuruş. Elle oynama itirazı var. Trabzonspor oyunculardan Yunus.
Elle oynama itirazı var hoca.
Top dışarıda. Taç Galatasaray'ın.
Hocam göster şeyini.
Bekleyin dedi oyunculara. İşte yaşananlar. Muçi, Sara pozisyonun içindeki ikili.
Bakacağız, dinliyorlar.
Evet, inceleme bitti. Oyun devam ediyor değerli izleyiciler.
Oyun devam. Bana göre de devam. Çarpma olarak nitelendi bence. Adam böyleyken geliyor. Doğru karar. Doğru karar. Penaltı değil. Doğru karar. Şu ana kadar hakemler iyi gidiyor.
Sara'ya doğru.
Doğru karar.
Abdülkerim.
Doğal konumda. El doğal konumda ve doğru karar olarak ben görüyorum.
Lemina.
Penaltı doğru karar. Penaltı vermemesi doğru karar.
Abdülkerim tekrar. Zal arkadaşı içeride. Kafa Osimhen'den direğe çarptı, dışarı gitti.
Ne oluyor oğlum? Ya abi şu
Galatasaray Osimhen'le yaklaştı gole. O kalabalık içinde. Kafayı vurdu Osimhen.
Osimhen'i tutun, bu adam kalabalık malabalık işlemiyor.
Direğe çarptı, dışarı gitti pozisyon.
Bu ne biçim adam? Bu da kalabalık malabalık işlemiyor ya.
Galatasaray gole yaklaştı Osimhen'le.
Çelik yelek giymiş zırhlı asker gibi bu adam ya.
İlk köşe vuruşunda Galatasaray ağlara Havalandırmaya yaklaştı Osimhen'le.
Bu adam ne biçim adam ya? Bu ne biçim Osimhen ya? Tutun şunu ya. Adamı kalabalık bana bak. Adamı 10 kişi tutuyor. Adam yine yükseliyor, vuruyor ya. Zımbacı ya. Belli zımbalayacak belli. Sinyalleri veriyor.
Sane. Batagov kaptı topu.
Ulan hadi Trabzon bir tane yaz be.
Bıraktı Muçi'ye. Batagov da hücuma destek verdi devamında.
Haydi Trabzon diyoruz.
Muçi Mustafa'ya. Sara. Ön direkte kafa Lemina.
Lan offside.
Arka direkte Torreira. Bayrak havada.
Offside.
Torreira için kalktı bayrak değerli izleyiciler. Arka direk dibinde Torreira vurdu, topu ağlara yolladı.
Bakayım bir daha. Ya bu Torreira nereden geliyor ya?
Yardımcı hakemin bayrağı kalktı onun için. İşte pozisyon.
Ulan yok mu lan?
Lemina kafayı vurdu.
Anlayamadım ki. Var mı yok mu?
Torreira topu ağlara yolladı. Ağlara giden top offside gerekçesiyle gol geçerliliği kazanmadı.
Offside gibi ya, offside ya.
İncelemeyi bekliyoruz şimdi.
Offside ya, offside. Bir adım var. Offside ya. Bana göre offside. Açı beni yanıltmıyorsa bir yarım adım önde o Torreira. Yarım adım, hatta bir adım önde. Offside. Bir gösterseler çizgiyi bakalım çizecekler mi?
Evet, karar onaylandı.
Ben offside gibi gördüm.
Torreira offside'da değerli izleyiciler.
Ya ilk pozisyonda da offside gibi geldi.
Ağlara giden top gol geçerliliği kazanmamış oldu.
Bana göre offside.
Abdülkerim riskli bir top, onu açık attı.
Aha.
Gol pozisyonu Onuachu sıyrılmaya çalıştı, yine Abdülkerim kapıyor.
Vur lan. Vur.
Şut izleri tanımadı Onuachu'yu Abdülkerim.
Ulan onu at bunu be. Güzel hata geldi Galatasaray'dan.
Tehlikeyi önleyen isim oldu. Galatasaray savunmasındaki hata.
Eren Elmalı gerçekten iyi.
İşte Eren'in pası.
Yani Eren Elmalı.
Onuachu kaptı. Çalım düşündü.
Güzel hata yapıyorsun Eren. Aferin, tarzını beğeniyorum.
Son vuruş izni tanımadı ona Abdülkerim.
Ulan biraz daha var ya, pozisyon bulabilseydi o maçı yazardı ya.
Sara kontrol edemedi topu. Augusto bıraktı.
Ah.
Zubkov. Zubkov ilk yarıyı bitirdi. Cihan Aydın değerli izleyiciler.
Evet, ilk yarı 0-0, yani çok iyi bir ilk yarı değildi. İki takım da çok pozisyon bulamadı. Sözü fazla uzatmadım. Maçın sonunda yorumlarımızı yapacağız. Hadi bakalım ikinci yarıya geçelim arkadaşlar.
Kafan kaleci Uğurcan.
Oha!
Zubkov vurdu kafayı. Köşeden çeldi Uğurcan. İkinci yarıda ilk pozisyon.
Yeter be Uğurcan, bu ne biçim Uğurcan ya?
Ağlara yaklaştığı pozisyon değerli izleyiciler.
55'lik Muslera gitti, bu Uğurcan Çakır geldi ya.
Serbest vuruş kullandı Galatasaray.
Nasıl çıkardın lan onu sen?
Saray'la.
Nasıl çıkardın onu sen Uğurcan Çakır?
Soluna uzun Uğurcan. Zubkov'a geçit vermedi değerli izleyiciler az önce.
Maçın kırılma anı. Galatasaray bu pozisyonla birlikte golü bulursa şaşırmam.
Lemina.
Al sana kırılma anı, dakikalar 46.
Eren. Barış. Osimhen. Osimhen yerden çevirdi Onana.
Tutun şu Osimhen'i ya.
Yakalandı ve kapandı.
Tut şu zımbacıyı ya.
Yunus gelmişti kale önüne.
Tutun şu mülayim zımbacı mülayimi tutun ya.
Ona gitmesine izin vermedi Onana.
Karabela.
Eren.
Karabela.
Çıkamadı yarı sahasında Trabzonspor.
Al Galatasaray bastırıyor abi.
Lemina.
70'te daha bu baskı 70'ten sonra da daha da artacak oyuncu değişiklikleriyle. Okan Buruk eğer 0-0 kalırsa 70'ten önce oyuncu değiştirir ve o baskıyı arttıran bir Galatasaray izleyeceğiz şu anda Rams Park'ta.
Galatasaray taraftarı yoğun bir desteği var dakikada. Şimdi Lemina.
Dakikalar 47. Ben biliyorum abi. Şu anda bile Galatasaray ağırlığını koymaya başladı. Vitesi 2'den 3'e aldı. Oyuncu değişiklikleriyle 4-5'i görecekler. Ben biliyorum. Bakalım. Bu maça 0-0 okeyim ya. Okeyim baba. Ya baba çok doldu. Oo hakem çok durduruyorsun maçı ya.
Augusto'nun faulü Abdülkerim'e.
Midem bulandı senden hakem. Çok durduruyorsun baba ya. Basketbol mu lan burası? Bu ne biçim hakem lan? Böyle hakem mi olur lan?
Yedek kulübesinden birine, Trabzonspor yedek kulübesinden birine sarı kart çıkarttı Cihan Aydın.
Ne iş yaptın belli değil. Ağzında düdük. Emzik gibi. İndir şu düdüğü de maç izlet biraz ya. Sürekli durdurdu ya. Sürekli durduruyor ya. Türkiye'de niye abi Avrupa'da biz başarılıyız? Olamayız abi. Şuraya bak. Sürekli elinde emzik gibi tutuyor. Yeter ya.
Lemina.
Senin yüzünü görmek istemiyorum hakem.
Şalay koştu. Barış dokundu. Sane aldı. Sane verdi. Osimhen karşı karşıya.
Aha. Aha. Offside yok mu hocam?
Onana karşısında. Osimhen.
Lan!
Osimhen. Onana. Osimhen şimdi Sane.
Lan!
Osimhen tekrar. Neler oluyor? Bayrak kalktı, offside.
O bayrağı al eve götür, tamam mı kardeş?
Son ana kadar bekledi. Pozisyonun sonlanmasını yardımcı hakem Osimhen için kaldırdı bayrağını.
O bardağı al eve götür kardeş. Bir saattir burada bizi heyecanlandırıyorsun be bunlar. Ne biçim hakem lan?
Sane verdiği anda Osimhen offside'da değerli izleyiciler.
Ulan 10 metre offside var. Daha neyi bekliyorsun pozisyonun bitmesini? Ne diyor? Kararlıysan çal, kaldır bayrağı. Hala bakıyor.
Ulay Sane mücadelesi öne yaşandı az önce.
Yok abi bu hakemler harbiden Türkiye'de hakemlik yok abi. Hakemlik bitmiş.
Lemina geldi karşısına. Muçi çevirdi ceza sahasına.
Ya şu Muçi'yi çıkar ya.
Uğurcan'da kaldı top.
Pina'yı Muçi'yi çıkar bu iki tane saçma sapan adamı çıkar, bir şey al ya.
Lemina bu arada yerde sakatlığı var. Mario Lemina.
Çıkar şu Ozan'ı Mozan'ı al ya. Bu Muçi Muçi hikaye lan.
Muçi.
Muçi diye isim olur lan.
Trabzonspor kontrata böyle çıktı.
İki tane kontrayı yedi lan bu Muçi 10 dakika arayla.
Uzak taraftaki Onuachu'yu düşündü.
Pina diye Pina ne lan? Pina ne ya?
Muçi Uğurcan'da kaldı top.
İsminin hayır yok.
Oluyor. Torreira'dan sıyrıldı. Bir çalım daha. Zubkov sağ ayağını aldı. Vurdu direkten dışarıya.
Of ya, of ya, of.
Direğe çarptı, dışarı gitti. Zubkov.
Çok iyi vurdu ya.
Şık hareketler Zubkov'dan.
Ulan çok şans var Galatasaray'da ya.
İşte Torreira'ya çalımı. Sağına çekti. Sağ ayağıyla vurdu. Top direğe çarpıp dışarı gitti.
Şans abi şans. Bir top Galatasaray'ın direkten, bir top Trabzon'un direkten dönen topları var.
Trabzonspor yaklaştı. Gole Zubkov'la.
Aa, Barış ıslıklamıyor. Barış ıslıklamıyor ama bana göre de maçın en kötüsü Barış ve Sara.
Ve Gabriel Sara'nın yerine de Jakobs oyunda değerli izleyiciler.
Barış ıslıklandı. Maçın en kötüsü Barış ve Sara'ydı bana göre. Ve Okan Buruk bana göre 70 dakika bile çok tuttu.
Bu arada Sara köşe vuruşunu kullanma hazırlığındaydı.
Sara'yı da çıkar. Müdahaleleri iyi ya.
Kendi numarasının gösterildiğinin farkında değil o anda.
Müdahaleyi Okan Buruk iyi yapıyor ya.
Evet, yardımcı hakemin uyarısıyla
Maçın iki kötüsünü çıkardı. Barış ve Sara'yı çıkarıp Jakobs ve Icardi ile çift forvete geçti.
kenara doğru gidiyor Sara.
İşte Okan Buruk bunları yapıyor.
Mauro Icardi 100. kez Galatasaray formasıyla sahada değerli izleyiciler. Augusto orta geldi, Uğurcan. Kaleye doğru sert geldi top.
Ya bu ne biçim Uğurcan ya? Bu ne biçim Uğurcan, 39'luk.
Taç kullanacak Trabzonspor. Tehlikeli bir top geldi.
39 milyon euroluk kaleci mi olur diyoruz.
Felipe Augusto'dan.
Aha oluyormuş.
Son 15 dakikanın içindeyiz.
Yani kritik kurtarışları var Uğurcan'ın.
0-0'lık beraberlik devam ederken Trabzonspor'da bir değişiklik olacak değerli izleyiciler. Okay ceza sahası. Sane ortaya. Top çizgiyi geçti, gol. Top ağlarda mı? Hayır.
Offside.
Bayrak havada, Sane için kalktı bayrak.
Abi tutun şu Leroy'u.
Leroy Sané offside'da değerli izleyiciler.
Tutun şu Leroy'u. Bakayım.
İşte Torreira. Sane
Bakayım, anlayamadım ki abi. Kaleci evlere şenlik.
Onana'yla direğin arasından geçip
Kaleci ben burada değilim diyor. Kaleci ben burada yokum. Ruhum gitti diyor.
çizgiyi geçti top. Yardımcı hakem kaldırdı bayrağını, inceleme devam ediyor.
Bakayım bak, bir görmem lazım ya. Bize de gösterin kardeşim ya.
Evet, inceleme bitti. Sane offside'da değerli izleyiciler.
Vermedi. Abi anlamadık ki offside mi değil mi diye. Sanki offside yok gibi geldi ha bana.
0-0'lık beraberlik devam ediyor. Onana kullandı endirekt vuruşu.
İkinci izlediğimde offside değilmiş gibi geldi.
Şalay faul yaptı.
Ama yayıncı kuruluş vermiyor ne hikmetse.
Onuachu'ya.
2-3 dakika sonra çizgiyi çekerler, izleyin.
Trabzonspor serbest vuruş kullanacak.
3 dakika ya da 4 dakika sonra izleyin.
Şimdi ortaya yaptı, arka direk Osimhen vurdu kafayı Onana.
Lan! Lan!
Osimhen geriye. Icardi vurdu Onana. Yine Onana.
Onana! Hayat onda!
Osimhen'e burayı geride dur dedi Onana. Lemina yine yükleniyor Galatasaray.
Aferin lan Onana! Oğlum tutun şu Osimhen'i, Icardi'yi, sarı bela, kara bela baş başa.
Şalay Şalay orta geldi ceza sahası Onana. Kaan Ayhan düzeltti, Onana'ya yaptı.
Sarı bela, kara bela, bombacı mülayim hepsi içeride.
Onana'da kaldı top.
Tutun abi, bitsin 0-0 bitsin ya. Müthiş olur 0-0.
Quagliarelli
Galatasaray vitesi 5'e taktı.
sakladı topu.
Ya abi Sikan diye oyuncu mu olur ya?
Trabzonspor'da
Geçen sene de söyledik. Gitmedi mi bu adam? Sikan diye oyuncu mu olur abi? Gözünü seveyim Muçi, Sikan, Pina. Bu ne abi? Yapmayın şunları ya.
Muçi kenara geliyor. Sikan oyuna giriyor.
Abi ne Sikan'ı ya? Ulan bir de gol atıyormuş, ne güzel olur ha. Geçen sene de ben bu adama uyuz olmuştum ya.
Zubkov'un yerine de Muşvari oyunda değerli izleyiciler.
Hadi Trabzon fark etmez, at bir gol. Benim meşhur adam geldi, Sikan.
Torreira az önce böyle yerde kaldı. Ceza sahasının hemen dışında oyun devam etmişti.
Torreira'nın yerde kaldığı pozisyon bana göre faul. Arkadaşlar kesin faul. Torreira'nın 86. dakikada ceza yayın içinde kaldığı pozisyon bana göre net faul.
Eren Elmalı çıktı. Ahmet Kutucu girdi Galatasaray'da.
Buraya basıyor bak şuraya, ben mi yanlış görüyorum beyler? Buraya basıyor, faulü vermedi hakem. Arkadaşlar ben doğruları söylüyorum. Objektif olmaya çalışıyorum. 86. dakika Torreira'nın pozisyonu bana göre faul.
Kaan yerde kalmıştı. Şimdi Sané döndü.
Ulan Trabzon hadi bir gol at be.
Sané. Osimhen atladı. Icardi de bıraktı. Ahmet aldı şimdi.
Geliyorlar.
Ahmet ceza sahası. Ahmet ortaya çevirdi. Osimhen dar bir açıdan dışarıya attı. Zor bir pozisyon.
Aferin Karabela.
Çok dar bir açı Osimhen için.
Aferin Karabela. Bugün sen sevinme Karabela. Bugün ben sevineyim. Bırak da bugün ben sevineyim Karabela.
Galatasaray etkili geldi, tehlikeli geldi Trabzonspor kalesine.
Ulan 3 yıldır seviniyorsunuz. Bırakın bugün de biz sevinelim be kardeşim. Yeter artık, çık şu oyundan ya Osimhen. Abi son 4 dakika bitsin şu maç ya.
Kale vuruşunu kullanacak Onana.
Müthiş olacak, müthiş.
Ryan Bania ile mücadelesi. Osimhen yerde ve karar.
Oha.
Hakem out kararı verdi.
Adam nasıl açtı o bacağı? Pergel gibi açtı bacağı.
Yaklaşıyor şimdi kale vuruşunu kullanacak Trabzonspor.
Pergel gibi.
Osimhen de topu aldı. Penaltı noktasına doğru gidiyordu.
Penaltı değil mi? Aa.
Evet, kale vuruşu kullanacak Trabzonspor.
Aa bakayım. Net penaltı lan bu.
Pozisyon Ryan Bania ile girdiği pozisyon.
Bak hiç konuş, penaltı lan bu. Lan arka adamın sağ ayağını arkadan kilitliyor. Penaltı. Ben bile düşün daha sonuca bakmadan penaltı dediğim için tepki verdim.
Cihan Aydın kale vuruşunu böyle işaret etti.
Bu net penaltı. Vermedi hakem. Galatasaray'ın net penaltısı verilmedi abi. Ben bir Fenerbahçe olarak yukarıda Allah var abi. Yukarıda Allah var abi. Bu net penaltıdır. Vermediler. Bak benim şu anda bu skor işime geliyor. Bir Fenerbahçeliyim. Trabzon'un puan kaybetmesi, Galatasaray puan kaybetmesi, yarın biz kazanırsak şampiyonluğun adaylarından biri olabiliriz.
Sikan'a doğru. Lemina getirdi. Sikan aldı topu.
Ama bu net penaltıdır beyler.
Sikan Lemina mücadelesi.
Net penaltı.
Sikan çevirdi ortaya doğru.
Vermediler.
Abdülkerim. Ahmet o noktada. Şimdi Jakobs'ta kaldı. Galatasaray değerli izleyiciler ve kırmızı kart.
Ya bu kim ki? Bunu niye almış ki?
Bouchouari direkt kırmızı kart gördü.
Bu kim lan bu çocuk gibi? Bu kim vurmayı bilmiyor, bir de kırmızı yedin.
10 kişi kaldı Trabzonspor son anlarda.
Bu kim lan bu? Kaç yaşında bu çocuk ya?
83. dakikada oyuna girmişti Bouchouari değerli izleyiciler.
Bu kim abi ya? Tabii kırmızı kart.
Faslı oyuncusu Trabzonspor'un
Tabii kırmızı kart. Bu 8 numara kim ya?
bu faulün ardından Şalaya yaptı.
Çocuk lan bu da.
Bu faulün ardından kırmızı kart gördü.
Allah'tan son dakikalarda kırmızı kart gördü.
En az 4 dakika daha oynanacak maçın sonunda değerli Futbol severler
Ya çık Allah aşkına, sen oyuncu falan değilsin ya, git belediyede çalış ya.
müdahale soyunma odasına geliyor. Torreira ve maç bitti değerli izleyiciler. Galatasaray 0, Trabzonspor 0 maçın sonucu.
Güzel.
Az önce sarı kartı Galatasaray Teknik Direktörü Okan Buruk gördü değerli izleyiciler.
Evet arkadaşlar. Tabii ki bu skor benim işime geldi. Hem Trabzon hem lider hem ikinci sıradaki takımın 2 puan kaybetmesi yarınki maçın bizler için 6 puanlık bir maç olduğunu gösteriyor. Fenerbahçe ile Beşiktaş kazanmak zorunda. Şimdi gelelim objektif yorumlara. Ben Osimhen'in pozisyonuna net penaltı dedim. Golü de ben belki offside olabilir ama şunu biliyorum ki muhakkak benimle izleyenler aynı fikirdedir. Çizgide o oyuncunun o kadar ileride olmadığını ben ikinci pozisyonda görmüştüm. Dikkat ediyorsunuz, 4 dakika sonra çizgi çekiliyor ve oyuncu daha ileride. Bu da bir muallak. Ama penaltı için kesin diyorum. Açıkçası hakem maçın içine bana göre zırvaladı diyeyim, hadi öyle diyeyim. Klasik. Bana göre Fenerbahçe ya da Beşiktaş'ı potada tutmaya çalışıyorlar, kendi görüşüm. Yarın ya Beşiktaş ya Fenerbahçe yenecek. İşte bu iki takımı birazcık yukarı taşımaya çalışıyorlar, kendi görüşüm. Baktığımız zaman da şöyle de bir Galatasaray'la ilgili yorumlarımı yapayım. Yorumlarımı beğeniyorsunuz. Teşekkür ederim. Bu arada yorumlarınızı da ben okuyorum. Beğendiğinizde de çok seviniyorum. Artık maç sonları da bu tarz yorumlarla devam edeceğiz. Galatasaray ilk yarı zaten Galatasaray maçta sahada yoktu. İkinci yarıda biraz hareketlendi ama maçın en kötüsü Sara ve Barış'a 70 dakika müdahale etmeyen bir Okan Buruk ve bunu ben Okan Buruk'a yazarım. Tekrar Kaan Ayhan'ı alıp savunma oyuncusu alıyor. Neden onu yaptı onu da anlamış değilim. Sonra 70'lerin sonunda 75'lerde 80'lerde Icardi çift forvet yapıp klasik Okan Buruk değişikliği ama bu sefer bu taktik tutmadı. Sadece Barış Alper kafada bana göre Galatasaray'ı bitirmiş. Ben Galatasaray'ın yerinde olsam Ocak ayında tekliflere açığım ve kendine kulüp bul derim diye düşünüyorum. Çünkü gerçekten kafada bitirmiş. Taraftarla ilgili de bir bağ kopması gördüm ben. Taraftar ıslıkladı Barış Alper'i. Sara bana göre duran top haricinde akan oyunda kesinlikle yok. Maçın kötülerinden diyebilirim. Maçın en iyisi bana göre bugün eğer Galatasaray bir puan aldıysa Uğurcan Çakır'ın inanılmaz bir kurtarışı vardı. Soluna doğru çıkardı. Bana göre maçın kırılma anıydı. Bu bir puan Uğurcan Çakır'a yazar. Yoksa Trabzon 1-0 bu maçı kazanmıştı diye düşünüyorum. Tabii ki golden sonra yine reaksiyonlar değişebilirdi ama yine de Uğurcan Çakır'a yazar bu maç.
Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yarın da bir derbi var. Beşiktaş Fenerbahçe. Bu maçın skoruyla birlikte Beşiktaş Fenerbahçe derbisi daha da nefes kesecek. Bakalım hangi takım potaya girmek isteyecek? Hak eden kazansın diyelim yarın içinde. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum beyler. Sağlık olsun diyelim Trabzonsporlu kardeşlerime de Galatasaraylı kardeşlerime de. Trabzonspor plakası da buraya geldi. Bence güzel oldu. Bunu bizim en başında yapmamız lazımdı. Buradan da Trabzonlu kardeşlerimden özür diliyorum. Hepsini çok seviyorum kardeşim. Bundan sonra plakamız da orada devam edecek. Forma konusunda da yerim yok ama bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bir formada neden olmasın Trabzon forması. Ben tepki videolarını Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe çektiğim için bu şekilde bir konsept düzenledim. Bunu da söylemekte fayda görüyorum. Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Like atarsanız, abone olursanız, AP puanınız varsa AP'lerseniz çok sevinirim. Yorumlarınızı tek tek okuyorum. Çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Hepinizi çok seviyorum. Güzel bir hafta diliyorum. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.